Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocamdan geçen hafta söz aldım. Dedim ki benim hayranı olduğum Hazreti Yusuf'un gördüğü rüyalar ve o rüyaları yorumlaması benim hep ilgimi çekmiştir. Hep hani rüyalarımızın üzerine konuşuruz ya. İşte neye de ya da büyüklerimizi ararız. Neye delalettir? Ben böyle böyle bir şey gördüm dersiniz. Bu neye delalettir dersiniz. Öyle değil mi? Rüyalarına göre hareket eden vardır. Ne bileyim rüyası, ne bileyim tersi çıkan. Onları da soracağım hocama. Kiminin tersi çıkar, kiminin olduğu gibi çıkar. Sizin de aranızda böyle yorumladığınız var mıdır değil mi? İşte ben rüyamda bunu gördüm ama tersi çıkar derler. Bu ne demek? Hocama soracağım birazdan. Ya da gördüğü rüyanın olduğu gibi çıkan ya da rüyayı yorumlayanlar vardır. Özellikle de büyüklerimiz bunu çok iyi başarırlar. Biz de sorarız, açıp sorarız değil mi? Annesine, anneannesine, babaannesine soran yok mudur? Böyle böyle bir şey gördüm, bu ne demektir deriz. Hazreti Yusuf rüyalarıyla, gördüğü rüyaları yorumlamasıyla koskoca bir ülkeyi, Mısır'ı kıtlıktan kurtarmıştı değil mi hocam?
Evet, evet.
Ve benim her zaman çok ilgimi çekmiştir. Arkadaşlarım da Hazreti Yusuf'la ilgili VTR'ler de hazırladılar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf'la ilgili sure var değil mi hocam?
Evet, Yusuf Suresi.
Nedir? Bu surenin sırrı nedir hocam?
Şimdi 12. sure Yusuf Suresi. Çok sayıda hikmet var bu surenin içerisinde. Baktığınız zaman sadece Hazreti Yusuf'un kıssalarıyla, yani hayatında çocukluğundan itibaren yaşadıkları ki aslında acılarla dolu bir çocukluk. Yani işte kaybolması, kardeşlerinin kendisini bırakması, sonradan ki babasının üzüntüsü ki babası Hazreti Yakup, Tevrat'ta da geçer bu hikaye, uzun uzun anlatılır. 12 kavmin atası İsrailoğullarında. Hazreti Yakup'un da burada üzüntüsünü, kederini, çünkü evladını kaybediyor. Yıllar sonra Hazreti Yusuf onun karşısına bir hükümdar olarak çıkıyor. Kardeşleriyle yüzleşiyor. Kardeşlerinin yaptığı, kendisine yaptığı büyük hatayı ona rağmen affediyor. Her açıdan yani sosyal mesajlar veren, bazı hatta tıbbi işaretler de olduğunu düşündüğümüz, mesela görmeyle ilgili bir süre. Fakat rüyaların Sırrı, gizemi burada. Hatta bu bir filmden bahsetmiştik. Geçenlerde işte dünyada rekor kıran bir film, Inception diye, başlangıç filmi. Bu rüyalar üzerine yapılmış bir film ve şu anda en çok halen izlenen.
Seyrettim.
Evet, bu filmde de orada bir bileşikleri hazırlayan kimyasal olarak bir doktor, bir uzmanın ismi de Yusuf diye koymuşlar.
Evet. Hı.
Yani rüyaların yabancılarda Joseph dedikleri Yusuf'tur. Yani Hazreti Yusuf sadece bizim peygamberimiz değil, tüm dinlerde büyük bir peygamberdir. Kur'an-ı Kerim'de de başlı başına bir Yusuf suresi var. Aslında burada matematiksel bir işaret de var. Mesela Yusuf suresi Kur'an-ı Kerim'de 12. suredir. Hep 12 rakamının işaret edildiğini görüyoruz. 12. cüzde başlıyor. Besmele ile birlikte 112 ayet var. Yusuf ve kardeşleri toplam 12 kişi, 12 kardeşler Hazreti Yusuf. Hep böyle 12 rakamının hikmetine bazı işaretler var. Aslında burada Kur'an-ı Kerim'de matematiksel bir sistematik olduğunun bir kanıtı. Yani başka rakamlar da var, onları da konuşacağız. Orada bir gömlek hikayesi var mesela. Gömleğini, Hazreti Yusuf'un gömleğini uzaklardan kokusunu alan bir babası var. Yani o hatta diyorlar ki beni suçlamazsanız, benimle alay etmezseniz ben Yusuf'un kokusunu hissediyorum uzaktan diyor. Yıllar önce kaybetmiş evladını.
Evet.
O kokuyu kilometrelerce uzaklıktan babasının aldığını ve gerçekten doğrusu çıkıyor. Daha sonra Hazreti Yusuf'la kavuşuyorlar, bir araya geliyorlar. Seda Hanım, bununla ilgili bölümleri anlatacağım. Rüyalarla ilgili kısımlarını da anlatacağım. Rüyaların aslında Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresine baktığımız zaman rüyaların çok önemli ruhsal deneyimler olduğunu ayet-i kerimede belirtiyor. Ayette şöyle bir ifade var.
Peki hocam rüyaların gizemi Hazreti Yusuf suresinde mi aydınlanıyor?
Tabii Seda Hanım, yani zaten sembollerin nasıl çözüleceğine dair bir işaret veriyor. Eğer biz Yusuf suresindeki sembolleri nasıl çözüldüğünü biraz anlarsak, biz kendi hayatımızda da rüyalarla ilgili nasıl şeylerle ilgili nasıl en azından önceden bazı işaretleri yorumlayacağımızı algılayabiliriz. Mesela işte 7 inek, 7 başak sembolü, ekmek, kuş, bu tür şeylerin nasıl yorumlanacağına dair işaretler de var. Yani tabii rüya yorumları bugün artık biraz böyle bir dejenerasyona uğramış, farklı şekillerde kullanılıyor. Fakat gerçekten de bu ilim, dini ilimlerin bir parçasıdır. Rüyaların, sembollerin yorumlanması ki Hazreti Yusuf bu konuda en üst noktadaydı. Bunu yorumlayarak Seda Hanım'ın dediği gibi Mısır ülkesini kıtlıktan kurtulmasına Allah'ın izniyle vesile olmuştur.
Evet.
Bir rüya sayesinde kralı uyarıyorlar ve bunun sayesinde Mısır bu zorluktan kurtuluyor.
Evet, çok dikkatle izledim.
Evet.
Hem de birkaç kere izledim. Birazdan sizlere de izlettireceğim. Peki hocam rüyalar aslında ruhun varlığını mı kanıtlıyor? Yani rüya, kimler rüya görür? Mesela Bazı tıp terimleri hasta insan rüya görür deniyor.
Yok, yani şimdi hemen anlatayım. Şimdi uykumuzda bir evre var. REM evresi. En önemli evrelerden birisi bu. Rapid Eye Movement dedikleri hızlı göz hareketlerinin yaşandığı bir evre. Bu evrede kişi uyurken göz kapaklarının hareket ettiğini göreceksiniz. Eğer bir çocuğun veya da bir yakınınızın uyuduğunu görürseniz, bunu fark ederseniz o esnada o kişi rüyalar alemine adım atmış demektir. Yani REM dediğimiz evreye girmiştir. Ve yoğun biçimde rüya görür. Hatta tıbbi araştırmalarda görüyoruz ki kişi bu rüya, o tam o evreye, o kademeye girdiği an uyandırılırsa rüyalarını hatırlıyor. Yani bizim o uyku saatimize göre ayarladığınız zaman rüyalarınız daha kolay. Eğer o evrede uyanırsanız, biri sizi uyandırırsa daha kolay hatırlıyorsunuz rüyalarınızı. Çünkü o REM evresine girmiş oluyor uyku. Bu yani doktorların, bilim adamlarının dile getirdiği bir kavramdır. Bilimsel yayınlarda da REM evresini sürekli bahsederler. Tabii ki ruhun varlığına bir işaret olabilir. Çünkü Seda Hanım düşünün. Biz rüyaların, işte Freud'a bakıyorsunuz, psikanalizlere bakıyorsunuz. Rüyaların sanki bir sürekli bilinçaltının açığa yansıması, açığa vurumu gibi algılandığını. Yani mesela kırmızı bir araba gördünüz gündüz yolda. Akşam rüyanızda yine kırmızı araba görüyorsunuz. Hayır, bu sadece bu değil. Biz mesela hiç görmediğimiz bir saray rüyanızda görüyorsunuz. Nasıl bir muhteşem bir yapı, nasıl bir mimari eser diye rüyanızda düşünüyorsunuz. Siz böyle bir saray hayatınızda görmediniz. Hadi gözlerimizi kapatalım ve hayal edelim. Böyle bir saray oluşturabilecek miyiz? Yapamayız. Sütunlarını, motiflerine kadar insanlar bunları detaylı biçimde görüyorlar. Demek ki bu her şey bizim gördüklerimizden etkilenmemizle sonuçlanan rüyalar değil.
Yani
Başka bir şeyler var, bir gizem var işin içinde. Veyahut da hiç görmediğiniz yüzleri görüyorsunuz. Nedir bunun hikmeti? Demek ki bu bir hayal değil. Rüya dediğimiz sırf etkilendiğimiz olayların açığa vurması değil. İşte Rahmani, şeytani diye dini kaynaklarda bunlar ayrılıyor. Ama bu da bunun bir parçası. Etkilendiklerimizi de görüyoruz. Fakat uzaklardaki bir mekan, mesela Seda Hanım geçenlerde bir konuşmada bir hanımefendi, yabancı, dedi ki çocukluğumdan beri bizim kendi memleketimizde deniz yok. Fakat ben çocukluğumda hep denizler görüyordum, hiç görmediğim halde. Hep böyle bir de Doğu Asya'dan birisiydi. Çekik gözlü insanlar vardır bizim orada dedi. Ama ben hep işte normal Avrupa'yı yüzler görüyordum. Geniş gözlü, renkli gözlü insanlar görüyordum dedi. Sonra dedi bunu hiç anlam veremedim. Yıllar sonra Türkiye'ye taşınmış. İşte deniz olan İstanbul'da böyle bir yere geçmiş.
evet.
Yine başka bir buna ben şimdi bunları neden anlatıyorum?
Benim az önce dedim ya işte hepsi Freud'la veya psikanalizle açıklanabilecek tıbbi anlamda rüyalar işte bilinçaltıdır diyemiyoruz. Biz demek ki zamanın ve mekanın ötesine geçiyoruz ve rüyamızda hiç gidilemeyecek yerleri müşahede ediyoruz, gözlemliyoruz. Görmediğimiz insanların yüzlerini görüyoruz. Şimdi yine mesela bakın, hadi bunu deneyelim. Gözlerimizi kapattığımız zaman en fazla 3-5 kişinin böyle 3-5 tane yüz hayal edebiliriz.
Evet.
Ondan sonra tıkanır kalırsınız. Hep birbirine benzemeye başlar. Ama rüyanızda yüzlerce insan yüzünü görebiliyorsunuz ve farklı farklı simalar, hayatınızda hiç görmediğiniz. Dolayısıyla bunlar beynin ürettiği uydurma hayaller değil. Bunlar ruhun varlığını kanıtlayan aslında bizim zamanın ötesinde ve mekanların ötesinde ki ayet zaten bunu destekliyor. Ayet Zümer suresinde diyor ki Allah canları alır, ölenlerin canlarını aldığını, ölmeyenlerin ise uykularıyla uyku esnasında ruhlarını aldığını, canlarını aldığını söylüyor. Şimdi bu çok mucizevi bir ayet ve sırlı bir ayet.
Yani ne demek bu?
Zümer suresinde geçer. Şu anlama geliyor Seda Hanım. Demek ki biz uyku için hani eskiler şey derler, küçük ölüm gibidir.
Evet, öyle derler.
Yani uyku esnasında bize bir kapı açılıyor ve biz bu kapıyla ruhsal alemin perdesini aralıyoruz.
Öyle denir.
Müşahede ediyoruz, gözlemliyoruz. İşte ölen yakınlarını görenler oluyor sürekli. Bunlarda gerçeklik payı var. Yani ben mesela sürekli bana bu soru soruluyor. İşte ölmüş bir yakınını o dönemde. Çoğu kişinin başına geliyor. İşte vefatından 1-2 hafta sonra sevdikleri o kişiyi rüyalarında görüyorlar. Ve bu bir teselli değil sadece. Bu gerçekten de ki mesela Muhittin Arabi meşhur tasavvufta çok dünyada saygı gösterilen bir isimdir. Onun bazı yöntemlerle, tekniklerle ölmüş kişilerle ruhlarıyla rüyalar aleminde karşılaştığını anlatır. Yani bu çok büyük bir isimdir. İspanya'dan tutun Avrupa'ya kadar bilinen bir tasavvuf sufi şeylerini, kaynaklarını sürekli ismi geçen Muhittin Arabi, İbn Arabi diye geçer. Çok kişi duymuştur bunu Türkiye'de zaten. Demek ki rüyalar o aleme açılan bir kapı. Ve biz eğer hani bazen bana sürekli şunu soruyorlar. Ya diyorlar tamam şimdi ölümden sonra yaşam diyorsunuz da gidip gelen var mı? Diye alaycı böyle. Bazı insanlar böyle düşünüyorlar. Ben de diyorum ki sen aslında her gün ruhsal alemin perdesini aralıyorsun fark etmeden. Ve eğer kalbini...
Hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz ruhsal alemin perdesini aralıyoruz, değil mi?
Evet, rüyalarla ve bu her zaman haftada bir olur, ayda bir olur, kişiye göre değişir. Yani ama Kur'an-ı Kerim'deki ayette bunun ölüme paralel uykunun ki gerçekten uykuna bakın düşünün. Kan basıncı düşüyor, metabolizma iyice yavaşlıyor. Yani vücut kendisini standby gibi bir şeye çekiyor. İyice metabolizmanın düştüğü, yani.